Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den muhteşem görüntüler geldi. Ben de anında bu görüntülerden hazırlanmış videolarımı sizler için sunuyorum. Yepyeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Muhteşem görüntülerden hazırlanmış paylaşımlarını izlemek için ekranlara yakın oturun ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.